Merhaba sevgili takipçilerim. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört günlerden Perşembe, Altındağ Karapürçek Mahallesi'ndeyiz. Aynı binada iki tane montaj yaptık bugün. Sabah bir tanesini bitirdik. Şu an öğleden sonra da bir tanesini bitirdik. Kombilerimiz otuz K W baymak duotec Compact modeli. Yerden ısıtma onlu kolektörlerimiz var. Pirinç. Onların montajını yaptık. Şöyle sigortamızı bağladık. Kombimizin montajı, ilave yapacağımız yok. Müteahhit sağ olsun yoğuşma giderine çekmiş. Şöyle havalık koyarak onu da bağladık. Hiçbir doğalgaz borusu yoktu. Uzun zamandır bu kadar uzun bir doğalgaz hattı çekmemiştik arkadaşlar. Ee, bayağı bir gitti. Şöyle burası kombi hattı. Girişimiz burada. Şöyle ocak hattımız. Ocağımızı bağladık alttan. Şu köşeden girdi. Şöyle kombimizin hattı. Şurası antre. Antreden duvarlara zarar vermeden şöyle bir parmak buradan böyle gidiyor. Hemen çelik kapının buradan çıkınca bitmiyor arkadaşlar. Devam ediyor. iki buçuk metre, iki metre. Saatimiz şurada. Burası dediğim gibi Karapürçek altında. Şöyle saatimizin montajını da yaptık. Daha önce projemizi çizmiştik. Güzel bir şekilde borularımızı çektik. İki dairemizi aynı gün bugün bitirdik. Aynı müşterimizin dairesi. Hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Dolapların üstünden şöyle güzel bir şekilde şuradan şöyle devam ediyor. Şurasını punch'tan oyduk dolabın üstünden. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Dediğim gibi bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Her marka model kombi satışımız vardır. Proje işlemleri, tesisat işlemleri hepsini yapıyoruz. Öbür dairemizde en üst kat öbür cephedeydi arkadaşlar. Müşterimize tekrardan hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullansın. Yarınki montajımıza görüşmek üzere diyoruz. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Müşterimize tekrardan hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullansın.